Ülkemizde tarih ve siyaset söz konusu olduğunda her zaman bir tek adam figürü, tek kahraman figürü yaratma eğilimi vardır. Ancak teklik yalnızca Allah'a mahsustur. Hakikat asla tek bir figürden oluşmaz. İşte bu videoda da yine tarihteki bir tek kahraman figürünün üzerine gideceğiz. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda, yükselişinde Osmanoğulları gibi pay ve emek sahibi olan bir başka aileyi, Çandarlı ailesini konuşacağız. Çandarlı ailesinin kökenine göz attığımız zaman tarihçiler ailenin yaptırdığı mimari eserlerden, kitabelerden yola çıkarak ailenin bugünkü Ankara'nın Nallıhan ilçesinin Cendere köyünden geldiğini ortaya koymaktadır. Yine aynı şekilde kaynaklar Çandarlı ailesinin Ahi kökenli bir aile olduğunu, Ahi teşkilatına mensup olduğunu da yazar. Tabii ki Ahilerin Osmanlı'ya olan hizmet ve katkısı başka video konusudur, takipte kalın. Çandarlı ailesinin bildiğimiz ilk reisi olan Kara Halil, Osman Gazi'nin kayınpederi olan Şeyh Edebali'nin bacanağıdır. Yani Osmanlılarla Çandarlılar arasındaki ilk etkileşim zayıf da olsa burada başlıyor. Çandarlılar Orhan Gazi devrinden Fatih Sultan Mehmet, hatta 2. Beyazıt devrine kadar Osmanlı bürokrasisinde önemli hizmetler ifa etmiş soylu bir Türkmen ailesidir. Başlangıçta İlmiye sınıfından gelme olan bu aile zaman içerisinde bürokrasinin vazgeçilmezi haline gelmiştir. Özellikle Kara Halil Hayrettin Paşa ve ondan sonra gelen oğulları, torunları sadrazamlığa kadar yükselmiş isimlerdir. Ali Paşa, 2. Halil Paşa, İbrahim Paşa ve 2. İbrahim Paşa Osmanlı Devleti'nde sadrazamlık vazifesi yürütmüş isimlerdir. Yani Osmanlı'nın kuruluşuna şöyle uzaktan bir baktığımızda karşımıza ikili bir yapı ortaya çıkıyor. Bir padişah var, bu padişah Osmanoğullarından ve devletin ikinci adamı olan bir sadrazam var. Bu sadrazam da Çandarlı ailesinden. Yani Çandarlıların Osmanlı Devleti ve mülkü üzerinde ne kadar güçlü olduğunu birazcık anlamaya çalışalım. Peki Çandarlılar ne yaptılar? Hangi zaferleri kazandılar? Çandarlılarla Fatih Sultan Mehmet arasındaki bu çekişmenin, sürtüşmenin sebebi neydi? Onlara göz atalım. Öncelikle Çandarlı ailesi Osmanlı Devleti'nde devlet mekanizmasının kurulmasına rol oynamıştır. Osmanlı Devleti'nin tarihinde hiç kuşkusuz büyük yer sahibi olan kapıkulu sisteminin, devşirme sisteminin temelini birçok tarihçi Çandarlılar tarafından atıldığını söylemektedir. Aynı zamanda yeni kurulan ve yükselen bir devletin en çok ihtiyaç duyacağı şey şüphesiz ki okumuş, yetişmiş devlet adamı eksiğidir. İşte Çandarlılar Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda devlet adamı olarak bürokraside çok büyük hizmetler ifa etmiştir. Hani lise tarih kitaplarında papağan misali sadece ezberletilerek öğretilen bir tanım vardır. Osmanlı Devleti Anadolu'daki Türkmen beyliklerini kan dökmeden itaat altına almaya çalıştı.
İşte Türkmenler arasında saygın ve soylu bir yeri olan Çandarlı ailesi Osmanlı Hanedanı'nın bu Anadolu politikasında da etkin bir rol oynamıştır. Çandarlı ailesinin savaşlardaki zaferlerine veya bayındırlık faaliyetlerine dair okuma yapmak isteyenler için aşağıya birkaç kaynak bırakacağım. Biz şimdi gelelim mi birazcık siyasetin kirli yüzüne? Çandarlı ailesinin fetret ve çöküş dönemine. Uzun yıllar boyunca tüm aile fertleriyle nesilden nesile Devleti Aliye'ye büyük hizmetlerde bulunan Çandarlı ailesinin akıbeti Sultan II. Mehmet'in tahta çıkmasıyla bedbaht olmuştur. Tabii ki Çandarlıların başına gelen bu felaket sadece bu ailenin başına gelmiş değildir. Fatih Sultan Mehmet devri itibariyle bir sonraki 150 yılda Osmanlı Devleti'nde kartlar tabiri caizse yeniden dağıtılmıştır. Biz bunu anlamak için öncelikle Fatih'in politikasına birazcık göz atalım. Fatih Sultan Mehmet Han tartışmasız bir cihan imparatorluğu, cihan şumul bir ideoloji sahibiydi. O Roma Kayseri ve Türk Hakanı'ydı. Fatih'in bu cihan şumul devleti şüphesiz ki tek başına kudretli bir hükümdarı gerektiriyordu. Yani Fatih'e göre zafere giden yol güçlü bir padişahtan geçmekteydi. Sultan Mehmet bu politikası çerçevesinde önce devlet içerisindeki yerini sağlamlaştırmak istemiştir. Farz-ı misal Çandarlılar gibi devlet üzerinde söz, güç, kudret sahibi olan ailelerin gücünü budamış, gücünü kırmıştır. Büyük toprak sahibi, yani doğru tabirle tımar sahibi olan ailelerin peyderpey tımarlarını ellerinden almış, onları da güçsüzleştirmiştir. İlerleyen süreçte benzer akıbetler Akıncı ailelerinin de başına gelecek ve Akıncı aileleri bürokrasiden uzaklaştırılacaktır. Hatta Fatih Sultan Mehmet'in bu politikası o kadar şiddetli bir şekilde tatbik edilmiştir ki 4000 yıllık Türk töresini dahi değiştirmiştir Sultan Fatih. Şimdi Sultan Fatih'e kadar gelen bir anlayış vardır Türk töresinde. Devlet yani mülk hanedanın, kutlu kanın ortak malıdır. Mülk hanedanındır. Ancak Fatih devrinden itibaren bu anlayış şuna dönüşmüştür. Mülk padişahındır. Bunu Fatih'in kanunnamesinde açık bir şekilde görebiliyoruz. Hatta kardeş katli mevzusu bile birazcık bunun güzel bir örneğidir. İşte cihan şumul bir imparatorluk için yola çıkan Sultan Fatih'in bu politikası neticesinde attığı ilk adımda Çandarlı Halil Paşa'nın kellesinin alınmasıdır. Genç padişah gerçekten de bu hamlesiyle devletine egemen olmak yolunda büyük bir adım atmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in bu politikasının hakikaten de onu meşru kılan yönleri vardır. Yahu bir devlette çift başlılık olur mu? Bir devlet düzeni içerisinde padişahtan daha güçlü bir adam olur mu? Olmaz, olmamalıdır da. Ancak benim kanaatimce Fatih'in bu politikası uzun süreçte Türk milletine kardan çok zarar getirmiştir. Devletten Türklerin, Türkmenlerin, Türk soyluların tasfiyesi 150 yıllık süreç neticesinde devlet üzerinde bir devşirmeler saltanatını Başlatmıştır. Türk devleti ile dil, nesep, milliyet, kültür, ırk gibi hiçbir bağı olmayan adamlar devlet üzerinde iktidar olmuş ve bu iktidarları da yüzyıllar içerisinde devletin milli, kültürel ve sosyolojik temellerini tabiri caizse oymuştur. Devletin kurucu unsuru olan Türkler bir anda 3. sınıf vatandaş hüviyetine düşmüştür. Bu politika neticesinde yüzyıllar boyunca Anadolu'da doğru dürüst bir Türk aristokrasisi oluşmamış, düzgün bir Türk siyasi kültürü yerleşmemiş, tam aksine yoksul, gariban, fukara ve hastalıklarla uğraşan bir Anadolu Türklüğü meydana gelmiştir. Ha, yanlış anlaşılmasın. Tabii ki de bu politikanın tek sorumlusu Fatih veya Osmanoğulları değildir. Türkmenlerin, aşiretlerin de yerli yersiz isyanları, haklı oldukları davalarda bile aldıkları küçük bir makam karşılığında davalarını satmaları, göçebe kültürün ve törenin getirdiği etki neticesinde asla yerleşik ve medeni bir imparatorluk düzenine uymamaları bu politikayı gerçekten meşru kılan bir sebeptir. Ancak unutmayalım ki iktidar sahibi olan her zaman mesuliyet sahibidir. Fatih Sultan Mehmet gibi kudretli cihan şumul bir imparator tabii ki de devşirme unsur ile Türk unsuru arasındaki dengeyi koruyabilir. Ancak Fatih'ten sonraki 150 yıllık süreçte bu denge tamamen tersine dönmüştür. Fatih'in bu politikasını güttüğü dönemde tabii ki de milliyet temelli bir ayrımın yapılması dünyada görülmüş bir unsur değildir. Gerek Avrupa'da gerek İslam dünyasında temel ayrım din üzerindendir. Ancak Fatih'ten sonra başa geçen ve güçlü olmayan hükümdarlar bu devşirmelerin ve sistemin kurbanı olmuş, bu arada sıkışıp kalmış ve bundan yine en çok zararı devletin kurucu unsuru olan Türkler görmüştür. Burada saniyeler içerisinde kurduğum cümledeki birçok unsurun her biri ayrı bir araştırma, haliyle de ayrı bir video konusudur. O yüzden beni YouTube'da ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümünde gelin ve Fatih'in Osmanlı'nın devşirme ve millet sistemi politikası hakkında konuşalım. İzleyicilerim Fatih'in ve Osmanlı'nın bu politikası hakkında ne düşünüyor gerçekten merak ediyorum. Ancak bu videoyu da burada sona erdirmek zorundayım. Bir sonraki videoda görüşene değin kendinize çok çok iyi bakın, tarihle kalın.